Bu hikayede yanan biz olduk ya. Onur orada kölis vergini alsın.
Ben oldum oğlum. Sana bir şey diyeyim mi? Ülkem mükemmeldi mükemmel.
<laughs> Başladık yine.
La cidden çok güzeldi ülkem amına koyayım. Single'da save scum atsam böyle olmaz yani. Tek kötü olay bu transın vasalları şeydi. Loyal'dı. Ki o da trans lo- disloyal oldu yani. Sonuçta bunlar bağımsız kalacak.
Şeyi fark ettin mi ne bu?
Trans dediği Timur herhalde.
Katiyen susmuyor.
<laughs> Evet evet.
Hatırladıkça adamın şurada kanka Tahran'a yirmi K ile kör kör koşuşu gözümün önünden çıkmıyor ya.
Hala ya.
Kendini definlemiş ibne. Dedim ne yapıyorsun dayı? Karışma karışma.
Ya abi sus artık.
Karışma karışma diyor ya kanka.
<laughs>
Battle kaybettik orada.
Böbreğini kaybetmiş gibi konuşuyorsun ya.
Üzülmem ya cidden ona bu kadar. Oldu bitti amına koyayım. Bunu yaşamak zorundayım bir de.
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Bir böbreğin eksikliği cidden var mı peki? Salaksın ki.